Sizlerle birlikte bir tane bug göstereceğim. Bu bug arkadaşlar, admin unutmuş muhtemelen. Şimdi hemen arkadaşlar gösteriyorum. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, şu bir kere bu denizin burasına geleceksiniz. Bakın arkadaşlar, admin burada boşluk unutmuş. Biz bu boşluğa gireceğiz. Evet, şu an arkadaşlar giriyoruz. Evet, bakın girdik şimdi arkadaşlar. Şu en şuraya kadar gidin ama taşa çıkmayın. Taşa çıkarsanız o bak bozuluyor. Evet, bakın yani. İşte böyle yeryüzüne geliyoruz arkadaşlar. Bu taşa değerseniz bakın gördüğünüz gibi çıkıyorsunuz. Yani arkadaşlar, sizce bunu admin mi unuttu ya da bu oyun hatası mı? Ama bence ben admin hatası olduğunu düşünüyorum. Ama belki olmayabilir de. Olabilir de bilmiyorum ama muhtemelen admin hatası arkadaşlar. Hatta size tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan tekrardan ineceksiniz. Ondan sonra şu boşluktan böyle geçeceksiniz. Geçtikten sonra benim gittiğim yere kadar gideceksiniz. Evet, geldik arkadaşlar. Bir dakika, geldik mi? Bir dakika, şuraya denk gelmiyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu emoji de nasıl alınıyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Hani etkinlik biletinden etkinlik biletine 3.'ye kadar gelmeniz gerekiyor. 3. de alabiliyorsunuz. Ben aldım. Biliyorsunuz işte buraya giriyoruz böyle. Taşlar deyince dediğim gibi çıkıyoruz. Yani bu yüksek bir yerlere çıktığınızda öyle şey oluyor arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.